Öncelikle tabii ki U15 serbest stille başlayan, Greco-Romen'e devam eden, daha sonra bayanlarla son tabii yarın itibariyle Allah nasip ederse bitecek. Bizler tabii ki bu ev sahipliğini iyi bir şekilde yaptığımıza inanıyoruz. Federasyonumuz da bu kanıda. İlimizde inşallah bundan sonraki süreçte federasyonumuzdan beklentilerimiz uluslararası bir müsabaka olması. Bununla ilgili görüşmelerimiz de devam ediyor. Şöyle bir sevindirici bir tabii ki ilimizde gerçekleşen Ahmet Ayık Serbest Güreş Şampiyonası'nda ilimizi temsil eden Sporcu Eğitim Merkezi sporcularımızın göstermiş olduğu performanstan dolayı ben öncelikle hepsini tebrik ediyorum. Serbest stilde biliyorsunuz Sivas şampiyon oldu. Yaklaşık olarak 150'ye yakın kulübün yarıştığı bir müsabakada ilimizin bu anlamda şampiyon olması bizleri çok memnun etti. Çocuklarımızın sergiledikleri performanslardan dolayı, emeklerinden dolayı hocalarımıza, antrenörlerimize, idarecilerimize teşekkür ediyoruz. Son günü olması tabii ki bayanlarda biliyorsunuz ilimizi temsilen 3 siklette sporcumuz olacak. İnşallah burada da umutluyuz. İyi bir dereceler elde edecekler inşallah sporcularımız. Ama genel anlamda ilimizde yapılan bu tip organizasyonların inşallah artarak devam etmesi. Ya tabii ki son yıllarda biliyorsunuz hani şampiyonalarda artık Türkiye'nin de uluslararası arenada, olimpiyat şampiyonalarında, dünya şampiyonlarında, Avrupa şampiyonlarında artık bayan sporcularımız ülkemize güzel madalyalar kazandırıyor. Bizler de bunlara gurur duyuyoruz. Şu an itibariyle bayan güreşinde Türkiye'de artık söz sahibi. Uluslararası anlamda bakacak olursak olimpiyatlarda işte Yasemin Adanlar, Buse Tosunlar, bunlar dünya şampiyonlarımız, bizim Avrupa şampiyonlarımız, onlarla gurur duyuyoruz. İnşallah şimdiki U15 kadınlar, onlar da ablaların izinden devam edecekler. Ülkemizi Avrupa, dünya ve olimpiyat şampiyonluğunda temsil edecekler.
Çek, evet, aferin. Geç arkaya, kime, kime, kime? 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 Yanına geç, kardeş, o tarafa geç. Oradan vur, oradan vur. Öbür taraftan vur. Sol, sol eliyle vur. Şuradan, hayır.